Sevgili dostlar merhaba. Bir cuma akşamı yeniden buluşmanın keyfini yaşıyoruz efendim. Bu akşamki yolumuz on altıncı yüzyılın sonlarından başlayıp on sekizinci yüzyıla kadar uzanan bir yolculuk olacak. Bize bu yolculukta kimler eşlik edecek? Aziz Mahmud Hüdâî ve onun yolundan gelen ilahi aşkı ince bir lirizmle dile getiren Şeyh Sezâî. İkisi de kalemden çok gönülle yazmış, sesi doğaya karışmış şairlerdir. Aziz Mahmud Hüdâî ile başlayalım. bin beş yüz kırk bir bin altı yüz yirmi sekiz yılları arasında yaşadı. bin beş yüz kırk bir yılında Şerefli Koçhisar'da doğan Hüdâî, gençliğinde Bursa'da medrese eğitimi aldı. Müderrislikten kadılığa, oradan da dergahın kapısına uzanan bir manevi yolculuğa çıktı. Bir gün kadı kürsüsünden kalktı, derviş hırkasını giydi. Üsküdar'daki dergahı asırlarca gönül kapısı oldu. Sultanlar bile huzurunda diz çöktü. Çünkü o kelamıyla değil, haliyle öğretirdi. Gerçekten de öyle değil midir? Bir insanın sözlerine değil, neler yaptığına bakmak lazım. Sözler gelir geçer de davranışlar kalır aklımızda. Aziz Mahmud Hüdâî mısralarıyla devam edelim o zaman. Dertleşsek diyorsun dertli kardeşim. Bu benim derdimi değil tarif etmez. Ben doğdum doğalı akar gözyaşım. Bunu ırmak, nehir, sel tarif etmez. Düşündükçe çöker gam üstüne gam. Gam çöktükçe içtim dem üstüne dem. Her baktıkça yardan aldığım ilham, onu arı çiçek bal tarif etmez. Yanar şu bağrımda bu aşkın közü. İşte böyle yakar pişirir bizi. O kadar güzel ki cananın yüzü, onu lale sümbül gül tarif etmez. Her aşık severek eylemiş methi. Çile çektirmeden etmez ülfeti. Şekile sığarsa hüsnü sıfatı, Hüdayi'den başka kul tarif etmez.
Evet, bu duygu dolu, bu öğretici mısralardan sonra devam edelim Hüdâî hakkında bildiklerimize. Tasavvufi halk şiirinin en güçlü temsilcilerinden biridir Hüdâî. Onun şiiri ne gösterişlidir ne de dünyayı över. Sade, içli, samimidir. Kelimeler onda birer zikre dönüşür. Her beyit kalpten kalbe bir dua olur. Tasavvuf düşüncesini halkın anlayabileceği yalınlıkla anlatması, onu yalnız bir mürşit değil, bir halk ozanı da yapmıştır. Evet, o güzel halk ozanının şiirleri geliyor şimdi efendim. Gönül, çalamazsan aşkın sazını, ne perdeye dokun, ne teli incit. Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun, ne gülü incit. Bülbülü dinle ki gelesin coşa. Karganın namesi gider mi hoşa? Meyvesiz ağacı sallama boşa. Ne yaprağını dök, ne dalı incit. Bekle dost kapısın, sadık dost isen. Gönüller tamir et, ehli dil isen. Sevda sahrasında mecnun değilsen, ne Leyla'yı çağır, ne çölü incit. Rızaya razı ol, hakka kailsen. Ara bul mürşidi, müşküldeysen. Hakikat şehrine yolcu değilsen, ne yolcuyu eyle, ne yolu incit. Gel, haktan ayrılma hakkı seversen. Nefsini ıslah et, er oğlu ersen. Hüdayi incinir, inciden versen, ne kimseden incin, ne eli incit. Hüdayi için yazılmış birkaç mısrayla devam etmek istiyorum. Ne demişler Hüdayi için? Gel, gönül eyle dünya fanidir. Hüdayi kelamı su gibi arıtır, kalplere döker. Her mısra bir secde, her kelime bir niyaz olur. Çünkü onun şiiri yazılmaz, yaşanır. Dost ile dosta yanmışız. Servet ile övünmeyiz. Hak deyip hakka dönmüşüz, cennet için dövünmeyiz. Bütün evren semah döner, aşkından güneşler yanar. Aslına ermektir hüner, beş vakitle avunmayız. Cananımız canımızdır, teni bizim tenimizdir. Sevgi bizim dinimizdir, başka dine inanmayız.
Hakir görmeyiz insanı, cümlemizin birdir canı. Şiir, müzik, hak lisanı, çalar söyler usanmayız. Hüdaiyim, hüdamız var, pir elinden bademiz var. Muhabbetten gıdamız var, ölüm ölür, biz ölmeyiz. Aşık olmak bir alemdir, tatmayanlar anlamaz ki. Her sözü bir mücevherdir, tartmayanlar anlamaz ki. Kim ki haktan olsa cüda, ibadetten almaz gıda. Bu yolda başını feda etmeyenler anlamaz ki. Sil gönlünün kempasını, gütme benlik davasını. Daim hasretlik yasını tutmayanlar anlamaz ki. Hüdayiyim, kalksın perde, aşk ateşi yanar serde, Eyüp gibi dertten derde batmayanlar anlamaz ki. Sevgili dostlar, öncelikle bize yazan kıymetli şiir dostlarına teşekkür etmek istiyorum. Efendim, beğenileriniz gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Eleştirilerinizi, programımızla ilgili olmasını istediğiniz neler varsa hepsini bize yazmanızı rica ediyorum. Tabii şiirlerinizi de bekliyorum. Bir bizden bir sizden bölümünü belki ileriki günlerde gelen şiirlerle bezeyip bu hafta hepsi sizden diye paylaşabiliriz. Evet sevgili dostlar, Divan Edebiyatı yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi on sekizinci yüzyılda Şeyh Sezai ile birlikteyiz. Tam adı Sezai Gülşeni. on sekizinci yüzyılda yaşamış bir Gülşeni tarikatı şeyhi ve şairidir. Edirne'de doğdu, uzun yıllar halveti ve Gülşeni gelenekleri içinde yetiştiği bilinir. Ömrünü aşkın sırlarını çözmeye, gönül bahçesini ilahi nurla donatmaya adadı. Dizelerinde hem dervişin sabrı hem aşığın sızısı vardır. Dinleyelim o zaman. Bülbülü gülzarı aşkım, aşiyan olmaz bana. Mürgi lahutum, anın çün bir mekan olmaz bana. Pute-i zillette beni kal eyledi üstadı aşk. Dürri safiyem, mehek ki imtihan olmaz bana. Gülistanım taze taze güllerim açmaktadır. Arzuyu nevbahar etmem, hazan olmaz bana.
Suretim sirette pinhan eylemiştir canımı. Siretim surette can oldu, zaman olmaz bana. Ey Sezai, şem-i vasla per yakar pervaneyim. Haleti vaslın safasından figan olmaz bana. Sezai, tasavvufi lirizmin önemli temsilcilerindendir. Onun şiirinde mecazlar birer perde gibidir. Kaldırıldığında karşına hakikat çıkar. Aşkı insanla Allah arasında bir yansıma, bir ayna oyunu olarak görür. Dilinde zarafet, anlamında derinlik, gönlünde teslimiyet vardır. Klasik divan biçimlerini kullanmış ama içini tasavvufun sıcak nefesiyle doldurmuştur. O sıcak nefesler geliyor tekrar. Dost bağın gülü oldu küşade. Bülbülüz, güle figane geldik. Yarın elinden içmişiz bade, anın çün bunda mestane geldik. Dostun illerin ederken seyran, bunda uğrayıp olmuşuz pinhan. Sanma sen bizi gezeriz hayvan, özümüz bilip irfane geldik. Aslımız bildik, nuru ezeli, ayrılmayız ol sırrı sezeli. Can ile sevdik biz o güzeli, yolunda el an kurbana geldik. Dert ile daim yanmakta bu dil, aşkı narına olmuşuz fitil. Pervane sıfat olmaya vasıl, şem-i cemale suzana geldik. Cismimiz bunda, canımız anda. Gevherimiz aslı ol kânda. Sezai, şimdi biz bu dükkanda biraz eğlenip seyrane geldik. Ey aşık-ı dildade, gel nuş edelim bade. Bir bade gerek ama kim içile mevada. Ol cama olan talip, can ile ola ragıp. Nefsine ola galip, dil bağlaya üstade. Sakisi ola Mevla, akdahı anın esma, bir kere içen kat'a, gam görmeye dünyada. Nuş eyleyen ol camdan, subhu ne bile şamdan. Talimi cünun eyler, mecnun ile Ferhada. Bir kez içen aşıktır, yolunda hem sadıktır. Aşk öğrete layıktır, Mecnun ile Ferhada. İşit bu Sezai'den, ne gördü fenaiden. Dost veçhini gösterdi, mirat-ı mücellada.
Efendim, Sezai için yazılmış birkaç mısra var. Onları da paylaşmak isterim sizinle. Her mısra haktan gelen bir nefes olur. Sezai der ki, gönül gökyüzüne açılan bir aynadır ve o aynada yalnız suret değil sır görünür. Işıkla yazılmış dizeler gibi akar şiirleri. Sessiz, derin, ebedi. Sanma ey zahit bizi kim, alemi kesretteyiz. Dade-i can ile bak kim, yar ile halvetteyiz. Pir aşkın damenini tutmuşuz biz, sıdk ile, emrine ram olmuşuz, hem can ile hizmetteyiz. Aşinayı yar olaldan, alemi aşk içre biz, ahüzar eğlencemizdir, derd ile ülfetteyiz. Geçmişiz havf-u recadan, aşka çün duş olmuşuz. Yaru ayarı bir ettik, şimdi biz vahdetteyiz. Halk içinde gerçi menfuruz, sezai, gam değil. Çünkü şahı aşka mensup olmuşuz, rağbetteyiz. Bu sözlerin üstüne daha ne söylenir bilmiyorum. Edebi yolculuklar et gmail nokta com'a yazarsanız bilirim belki. Sevgili dostlar, haftaya Cuma'ya buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla, şiirle kalın efendim.